Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Zaten köle tüccarı arıyordum. Siz yokken aramaya devam ettim ama bulamadım. Bir dakika. Bir dakika ya. Eyyubilerle Vikingler düşman mı? Ay hiç de güzel durmamış biliyor musunuz yani o kale aldıkları kale yeri. Şimdi hiç güzel durmamış. Şu Bern'e saldıracaktık herhalde. Evet, orada 90 kişi vardı. Bir şey bulalım. Köle tüccarı hana git. Bizim esir yönetimimiz yok. Ondan mı böyle ki acaba ya? Hiç hem de esir yönetimimiz yok. Belki ondandır. Trakyalı. Ah, ha. Hele şükür köle tüccarı ya. Ha, tamam ne hadi hadi. Ha. Ne kadar? Bu ne 48 TL için mi o kadar şey uğraştık? Boşuna uğraşmışız. Arkadaşlar bu arada bunu göstermem lazım. Bu efekti göstermem lazım. Hah. Daha da yakından gösterelim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Kabe efektini de adam yapmış. Ha yani tabi o kadar yani şey diyemem, çok güzel diyemem ama adam onu düşünmesi bile yeter yani Kabe'yi yapması yeter. Bir dakika attan binelim. Yani güzel yapmış, kötü değil, sevdim. Güzel olmuş. Ama burayı da keşke bir duvar gibi yapsaymıştı, güzel olacakmıştı. İçine giriyor yani, evler gibi değil ama çok güzel olmuş arkadaşlar. Ben sevdim yani. Şeyden ayrıl. Paramız var değil mi? Tamam. Evet arkadaşlar, o zaman da bu videomda buraya kadar olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.